Timuçin, Savaş Gökçe, Sami Yağmur, Osman Yeniak. Evet. Bu şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hobi bahçeleriyle ilgili demin de açıkladığım gibi mevcut burada oturanların da dahil kuraya katılması bir. İkincisi, burada çıkamayan kardeşlerimizin elbette ki daha sonraki süreçte Kasım ayında sezon sonunda sezon sonunda teslim etmesi iki, üç yıl olarak zaten süre veriyoruz. Dördüncü bir maddemizde beş bin lira yıllık ücretinin şekliyle kabulünün bu maddeyi bu şekilde ekleyerek oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy bile kabul edilmiş. Teşekkür.